Evet değerli seyircilerimiz, Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi üzerinize ve üzerimize olsun inşallah. Ee, bugün yayınımızda Elif Ba Cüzü'nün yirmi yedinci bölümü ve yirmi sekizinci bölümüyle beraber Elif Ba'yı tamamlamış olacağız. İnşallah Kur'an okumaya adım atmış olacağız. Rabbim e, hayırlara vesile kılsın. Kur'an-ı Kerim'i okumayı, anlamayı ve hayatımıza tatbik etmeyi cümlemize nasip eylesin. Ee, okunmayan elif ve okunmayan elif lam konu olacak ilk dersimizde. Duamızla beraber inşallah yayınımıza başlayalım. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiya'i vel murselin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Radıyallahu teala anna ve ankum ve an kâffetil müslimine. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr aleyna ya müyessir. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. <clears throat> Evet kıymetli seyircilerimiz, okunmayan elif ve elif lam, bazı yerlerde hareketsiz elif ve hareketsiz elif lam yazıldığı halde okunmazlar. <clears throat> Sebeplerini konuşalım. Yani burada e, harfi metten vav var. Ondan sonra gelen elif genelde çoğul olan kelimelerin önünde gelir. Yani bunun Kur'an-ı Kerim'in okunuşu açısından bir şeyi yok. Ee, bir katkısı yok bize. <clears throat> ee, elif lamda ise, okunmayan elif lamda ise genelde okunmayan elif lamdan sonra gelen harf şeddelidir ve bu harfler şemsi harflerdir. Şey olarak, tecvid olarak şemsi harfler ve kameri harfler diye Kur'an-ı Kerim'in alfabesinde bulunan yirmi sekiz harf iki bölüme ayrılır. Kameri harfler ve şemsi harfler. Ee, kameri harflerden önce elif lam yine gelir. Fakat lam cezim alır. Yani lam okunur ve e, Kendinden sonra gelen kameri harften dolayı bu cezim almış lamı biz izhar ederek okuruz ve izharı kameriye diye tabir ederiz, tarif ederiz. Efendim elif lamdan sonra şeddeli harf geliyor da o da şemsi, yani güneş harfi diye bilinen. Kameri ay oluyor biliyorsunuz. Şemsi de güneş oluyor. Güneş harfleri, ay harfleri. Güneş harfleri geldiğinde, elif lamdan sonra geldiğinde şeddeli gelir. Ve oradaki elif lamın lamı güneş harfine, ya şemsi harfe idgam edilerek okunur. Buna da idgam-ı şemsiye bilaunne diyoruz. Bazı kaynaklarda da teşdit bilaunne diye tabir ediliyor. Efendim idgam-ı şemsiye, teşdit bilaunne. Ee, her ikisi de uygundur, doğrudur. Yani kelimeyi ifade açısından şeddeli ve bilaunne, gunnesiz e, okunacak şekilde idgam edildi demektir. Bu anlama gelir. Şimdi bunların örneklerini görelim. Kur'an'da da bunlarla çok karşılaşacağız. Ga derken zaten biliyoruz. Kafı çektiren harfi metten elif. Lu derken lamı çektiren harfi metten vav var. Ne demiştik? Elif, vav, ye hareketsiz olarak geldiklerinde kendinden önceki harfleri uzatırlar. Elif kendinden önceki üstün harekeli harfi uzatır. Vav kendinden önceki ötre, harf, e, ötre harekeli harfi uzatır. Ya ise kendinden önceki esre harekeli harfi uzatır. E, bu vesileyle bunlara da tabii uzatma, tecvidde meti tabii diyoruz. Ya da asli met diyoruz. Yani bir elif miktarından aşağı düşürmemek ve bir elif miktarından yukarı çıkartmamak vaciptir bunları. Onların fer'i met olabilmesi için, yani bir elif miktarının üzerine met ilave edilebilmesi için sebepler var. O sebeplere de sebebi met diyoruz. Yani met olmasına sebep olan şey. Yani kasır değil de bir elif miktarına kasır diyorduk. Bir elifin üstüne çıkmasına sebep olan şeylere, e, unsurlara sebebi met diyorduk. Onlar da hemze, yani elifin hareke almış haline hemze diyoruz. İster üstünlü gelsin, ister esreli gelsin, ister ötreli gelsin. Bir de sakin, sükun, cezimli olan harflere diyoruz. Harekeli, üstün esre ötre almışa harekeli diyoruz. İki üstün iki esre, iki ötre almışlara tenvinli diyoruz. Efendime söyleyeyim, e, cezim almışlara, yani şu şunu almış olanlara da sakin diye tabir ediliyor bunlar. Sakin vav. Ama burada hareketsiz görüyoruz bakın. Elif, vav, ye hareketsiz olarak geldiklerinde met harfi olurlar. Ama elif, vav, ye'den sonra gelen sebebi met böyle cezimli bir harf olmak durumundadır. Ya hemze gelecek harekeli bir, yani elifin hareke almış hali gelecek ya da işte buradaki mesela ihdinenin iyisinin aldığı hareke gibi. Hemze oldu artık bu. Bu elif diye bahsedilmez. Şuradaki e, vasıl hemzesi diye tabir edilir. Buradaki elif diye tabir edilir. Hareke almamış haline elif diyoruz. Hareke almış haline hemze diyoruz. Dolayısıyla elif, vav, ye'den sonra hemze ya da cezimli bir harf gelirse artık bir elif miktarının üstünde uzatmaya sebep olur dedikten sonra biz devam edelim. Kalu, kanu. Bakın buradaki elifin bir katkısı yok bize. Lu derken lamı çektiren harfi metten vav var, sebep metten bir şey yok. Ka derken kafı çektiren elif, mü derken mimi çektiren vav var. Yani kendileri hareketsiz olduğu için kendinden önceki harfi çektiriyor. Harekeli olduklarında normal okunuşları var tabii ki. Secedü, yine elif okunmuyor. Keferu, yani bunu sebebi met olarak düşünmeyin. Harfi metten sonra sebep met hemze gelirse diyoruz ya, hemze, hemze ise, hemze olacaksa bunun mutlaka esre üstün ötresi olması gerekir. Harfi metten sonra bir şey yok diyoruz. Yani yeni Kur'an'a geçmiş arkadaşlar, şimdi biz online sistemde de ders yapıyoruz. Microsoft Team üzerinden. Ee, orada yeni Kur'an'a geçmiş olan kardeşlerimiz bazen diyor ki işte e, harfi metten ra'yı çeken vav, e, sebep metten de hemze gelmiş hocam diyor. Tabi bu sebep metten hemze değil, bu da elif. Ama çoğulluk elifidir. Bu kelimenin kafirler anlamında, çok çok kafirler anlamındaki işte secedü secde edenler gibi. Amenu iman edenler. Amilu amel edenler. Yani çoğulluğu ifade eden bir e, pozisyondadır. Evet, amilu demiştik. Ondan sonra kanu demiştik. Yani bu A seslerine mutlaka dikkat edelim. Bunu K diye E'ye doğru götürmeyelim diye bunu daha önce çok söyledim. Ee, ablamız yetmiş sekiz yaşındaymış maşallah. Allah hayırlı uzun ömürler versin. Ee, biraz ısrar ettik ama bizi kırmadı sağ olsun, düzeltti. <laughs> Evet. Halev diye burada vav'ın akması gerekiyor. Meşev, deav, tevasav, teve değil bakın. Harf incedir ama A sesiyle gelecek yine. Teve, teva diye kalın olmaz. Teve, yani ince şapkalı A bizim Türkçemizde var, güzel Türkçemizde biliniyor. Öyleyse yabancısı değiliz. Yani buraya kalkıp da şimdi mesela elif cüzünde E ile A arası bir ses olacak gibi bir ibare konulduğu için herkes E okuyor. Bence gereksiz bir tanımdır o. E ile A arası tanımı. Kesinlikle ona ortadan kaldırmak lazım. Yani yanlış A sesinden A sesinden bizi alıyorsa E ile A arası dediğimiz ses şapkalı A'dır. Buna şapkalı A denilseydi keşke.
Sağ olun hocam.
Evet değerli seyircilerimiz, Şeyma kardeşimize teşekkür ettik. Şimdi burada bakın elif lam geldi ve kendinden sonra da ne demiştik? Şemsi harflerden birisi gelirse, güneş harflerinden birisi gelirse idgamı şemsi olur. Yani bu lam dal harfine idgam edildiği için burada şeddelidir. Burada her şeddeli gördüğümüzü misleyin diye adlandırmayalım.
İdgamı şemsiye bila gunnedir burası. Tabii biz tecvid açısından şu anda normalde ders yapmıyoruz ama şimdi burada yazdık. Okunmayan elif niye okunmuyor? Okunmayan elif lam niye okunmuyor? Onları anlatmamız gerekiyor. Yoksa tecvidde önemli bir bahis konusudur. Önemli bir bölümü e, iştikal eder, işler, e, kapsar. Kur'an'da çok karşılaştığımız şeydir. Mesela vettini ve zeytun geldi. Hemen gelecek önümüze. Ve şemsi ve duhaha. Yani birçok yerde gelir. Euzu billahi mineşşeytani, bakın bakın. Eşşeytani de. Minen nasirine ihtines sırata. Fatiha'da. İhtines sıratal müstakime. Bunu daha önce Fatiha'da da anlattıydım. İhtinas diye buraya bağlanmaz bu. Bağlanacağı için şuradaki hiçbiri okunmuyor. Elif lam okunmuyor. Şunun önündeki elif de okunmuyor. Direkt şeddeye bağlantı yapıyoruz. İhtines sırata. İhtines sırata. Minen nasi. Yani ne yapıyoruz? Şu aradaki elif lamı hiç okumadan nunu nuna bağlıyoruz. Minen nasirine. Mineşşeytani. Ne yaptık? Elif lamı kaldırdık. yirmi sekiz son bölüm birazdan geliyor. Yani e, ekrana düşmesi biraz vaktimizi alıyor tabi. Burada efendim okunan elif ve okunmayan elif lamı görmüş olduk yirmi yedinci bölümümüzde. Kur'an'da tabi bundan çok karşımıza çıkacak. Göreceğiz aynı örnekleri. Şimdiki bölümümüzde de lafzetullah, yani Allah lafzından bahsedeceğiz. Allah lafzındaki lam harfi bu lafızdan önceki harfin, yani Allah lafzından önceki harfin harekesi üstün veya ötre ise kalın, esre ise ince okunur. Mukatta harfleri, yani hurufu mukatta dediğimiz e, sure evvellerindeki harfler, kesik harfler, med uzatma işareti üzerinde bulunduğu harfi, harfin dört elif miktarı uzatıldığını bize işaret etmektedir. Bunu gördüğünüz zaman mesela Yasin nerede görüyorsanız o dört elif miktarı uzatılacak demektir. Üstten aşağı dik gördüklerimiz de sadece bir elif uzatılması gerekir demektir. Evet. Önce lafzetullah'la ilgili örnekleri alalım. Şimdi diyoruz ki Allah'ı, Allah'ı demiyoruz bakın. Allah'ı. Ne yaptık? Öncesindeki hemzenin harekesi üstün olduğu için lafzetullah'ın, Allah lafzının lamını kalın okuduk. Vallahu aynı şekilde vallahu demiyoruz bakın. Vallahu diyoruz. Buradaki e, elif vasıl hemzesi olduğu için yine düşüyor. Ne yapıyoruz? Direkt lama bağlıyoruz vav'ı. Vallahu ve lam yine kalın okunuyor. Vav'ın harekesinin üstün olmasından dolayı. Bakın Minallahi yine Allah lafzından önceki harfin harekesi üstün olduğu için lafzetullah'ın lamı kalın okunuyor. Resulullahi burada da ötre olduğu için kalın okunuyor. Allah lafzından önceki harfin harekesi ötre olduğu için lam yine kalın. Ancak bakın esre geldi. Lafzetullah'ın öncesindeki harfin harekesi esre ise billahi, lillahi, bismillahi, min indillahi. Bakın hep esreli geldiğinde ne yapıyoruz? İnce okuyoruz. Min ayatillahi yine ince. Min ayatillahi lafzetullah'ın lamı ince. Sebebi önceki harfin harekesinin esre olması. Şimdi mukatta harfler dediğimiz surelerin evvellerinde bulunan harflerin üzerinde şu uzun işareti gördüğünüzde burası dört elif miktarı çekileceğini bize ifade eder. Yani dört parmak kaldıracak kadar diye tarif ederdi bizim hocalarımız. Mesela nun, nun diyeceğiz burada. Nun diyene kadar dört parmağımızı kaldırdık. Ya da her harekeyi bir vuruşluk olarak ifade etmiştik. Bir, iki, üç, dört sayana kadar ne yapıyoruz? Uzatmış oluyoruz. Kaf, Elif, Lam, Mim, Elif, Lam, Ra, Yasin. Bakın Yasin değil. Yasin, ya bir. Ya uzatıp duramayız. Yasin vel Kur'an-ı Hakim olamaz. Buradaki sükun e, sükûnu lazımdır. Sükûnu lazım, değişmeyen sükûna diyoruz. Hiçbir şekilde dursanız da geçseniz de bu, buradaki sükun değişmez. Yani Yasin diye dursanız da sonundaki sükun sabittir. Yani sonu cezimlidir. Hareke almaz. Geçiş yapsanız da Yasin vel Kur'anil Hakim diye geçersiniz burada. Yasin vel Kur'anil Hakim diye de izhar ederek de geçebiliriz. Nun'un izharıyla. Bir de Yasin vel Kur'anil Hakim şeklinde sektede yapılır burada. Ancak Yasin vel Kur'anil Hakim böyle bir şey yok. Böyle okuyanlar okuyuşlarını bir gözden geçirsinler, düzeltsinler lütfen. Hamim. Aynı şekilde bak. Yasin, Hamim, Böyle. Bunlardan e, Elif, La, Mim, ehasiben nas, Elif, La, Mim, Allahu la ilahe illahu. Buralarda sadece Elif, La, Mim, hasibe diye bir geçiş var üstün harekeyle beraber. Ee, bir de Elif, La, Mim, Elif, La, Mim, Allahu diye geçiş var. Vasıl var burada. Bunun dışındaki hiçbir huruf, hurufu mukatta, yani bu kesik harfler, sure evvellerindeki harfler kendinden sonrasına bağlanmaz. Bunu da bağlamak zorunda değilsiniz. Böyle bir hüküm var burayla ilgili. Elif, La, Mim, Allahu, yani Ali İmran suresi birisi. Birisi de e, Rum suresi diye hatırlıyorum, yanlış hatırlamıyorsam. Efendime söyleyeyim. E, buralarda bağlantı var ama illa yapacaksınız, mecbursunuz diye bir şey söz konusu değil. Elif, Lam, Mim, Sad, Ha, Mim, Ayn, Sin, Kaf. Burada da lin özelliği taşımaktadır. Hamim, Ayn, Sin, Kaf ve Kaf, Ha, Ya, Ayn, Sad. O burada yok. Almamışız, örnekleri de yok. Fakat benim yazdığım bir cüz var. Bitiriyorum. Benim yazdığım bir cüz var. Orada bütün hurufu mukattaları aldık. Daha henüz yayına çıkmadı tabii. Ya eyyüha kema amene bima unzile sevaun mines semai ca'e velellâlline tubu ilallahi ulaike ve ma ene yurâûne teşâûne. Evet değerli seyircilerimiz, cüzü tamamladık. İnşallah Kur'an'a geçişi sağladık. Bundan sonra e, Kur'an-ı Kerim'i düzgün bir şekilde okuyabilmek için Rabbim cümlemize yardım eylesin. E, tekrar ileriki yayınlarımızda buluşabilmek duasıyla Allah'a emanetsiniz efendim.